Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağırlıklı olarak sıfat konusunun işlenmiş olduğu muafiyet soru örneklerini çözmüş olacağız. Öncelikle hatırlamaya çalışalım. Sıfat ne demekti? Arapçada sıfat, kendisinden önceki kelimeyi betimleyen isimdir. Bu isme biz aynı zamanda mevsuf deriz. Sıfat ile mevsuf birbirine i'rab konusunda, marifelik ve nikiralık konusunda, cinsiyet ve sayı konusunda uyumlu olmalıdır. Mesela Eşşâmu beledun kadimun cümlesini incelediğimizde Eşşâmu kelimesi burada müpteda, beledun ise haberdir. Kadimun kelimesi ise sıfat şeklinde gelmiştir. Beledun ile kadimun kelimesini incelediğimizde, yani sıfat ile mevsufu incelediğimizde her ikisinin merfu, her ikisinin nekira, her ikisinin müfret ve her ikisinin de müzekker olduğunu görmüş oluruz. Aynı şekilde Hadarat at-talibatu el-gaibatu cümlesinde at-talibatu kelimesi burada faildir. El-gaibatu kelimesi ise sıfattır. Sıfat ile mevsufu incelediğimizde her ikisinin marife, her ikisinin çoğul, yine her ikisinin merfu ve müennes olduğunu görmüş oluruz. Fakat dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus vardır. O da şayet mevsuf akılsız çoğul bir kelime gelirse sıfatı o takdirde müfret müennes şekliyle gelmelidir. Örneğin savvarna es-seyyarati seri'ate cümlesinde es-seyyarati kelimesi mef'ulun bihtir. Mef'ulun bih olan kelime mansuptur. Burada cemi müennes salim şeklinde geldiğinden mansupluğunu kesrayla gösteririm. Biz arabaların fotoğrafını çektik diyoruz. Peki nasıl arabalarmış bunlar? Sıfat olarak getirdiğim es-seri'ate kelimesi kendisinden önceki mevsuf olan kelimeye tam olarak uymuş değildir. Sadece marifelik ve i'rab bakımından uymuştur. Onun dışında es-seri'ate kelimesi kendisinden önceki kelime akılsız çoğul olması dolayısıyla müfret ve müennes şekliyle karşımıza çıkmaktadır. Es-seri'ate kelimesinin irabına baktığımız zaman kendisinden önceki mef'ulün bih olan kelime mansup olduğundan bu kelime de mansup şekliyle fetha olarak harekelenmiştir. Şimdi gelelim soru örneklerimize bir bakalım. Birinci sorumuzda imleyl feraga fil cümle. Cümledeki boşluğu doldurun deniyor. Peki cümlemizi okuyalım. Tesabakna, yarıştık, yani bizler yarıştık. Nerede? Fişşevari'i, caddelerde yarıştık. Peki nasıl caddeler bunlar? Bakın şevari'i kelimesinden sonra bir boşluk var. Şıklara baktığımda aynı kelimenin farklı şekilleri de yazıldığını görüyoruz. Kalabalık caddeler diyeceğiz. Müzdehim kelimesinin A şıkkında el müzdehimune şekli yazılmış. Bu uygun bir cevap olamaz. Çünkü eşşevâri kelimesi akılsız çoğul olduğundan ona uygun bir müfret müennes şekliyle getirilen bir kelime olmalıdır.
Peki B şıkkında ise el müzdehimat deniliyor. El müzdehimat de çoğul bir kelimedir. Peki C şıkkına baktığımızda burada el müzdehime kelimesi müfret ve müennes şekliyle geldiğinden uygun bir cevaptır. D şıkkında ise müzdehimetun kelimesi müfret ve müennes şekliyle geldiği halde eşşevâri' kelimesine uyumlu değildir. Neden uyumlu değildir diye sorabilirsiniz. Çünkü eşşevâri' kelimesi marifedir. Halbuki B şıkkındaki müzdehimetun kelimesi nekira şeklinde gelmiştir. E şıkkında ise el-müzdehim kelimesi müfret şekliyle geldiği halde müennes olarak getirilmemiştir. O zaman bu da uygun bir cevap değildir. Demek ki cevabımız C şıkkıdır değerli arkadaşlar. İkinci soruda havvil ma tahtehu hat. Altı çizili olan kelimeyi dönüştür diyor. Nereye? İlel müsenna yani ikil ve el müennes yani müennes kelimeye dönüştür diyor. El müsennel müennes hem müsenna olacak kelime hem de müennes olacak. Peki önce cümlemizi bir okuyalım. Teselleme teslim aldı. El muvazzafu burada fail şekliyle gelmiş. Görevli teslim aldı. Peki hangi görevli? El farisiyyu. Farisi yani İranlı görevli teslim aldı. Neyi? El amele. El amele kelimesi burada mef'ulün bih şeklinde getirilmiştir. Yani işi teslim aldı şeklinde söyleriz. Peki biz el muvazzaf kelimesini müsenna yapalım. Nasıl yaparız? El muvazzafani. Ama müennes olacaksa el muvazzafetani şeklinde getirmek zorundayız. Peki başındaki fiil teselleme şeklinde kalabilir mi? Hayır tabii ki. Onu da müennes yapmak zorundayız. Tesellemet deriz dolayısıyla. Tesellemet teslim aldı. Peki el-farisi kelimesi onun sıfatıydı. Sıfat mutlaka mevsufuna evet cinsiyet ve sayı bakımından uymak zorundadır. El-muvazzafetani dedikten sonra el-farisiyetani şeklinde onu da ona uygun bir şekilde yazarız. Peki A şıkkına baktığımızda tesellemete deniliyor. Fail açık bir şekilde gelirse fiilin çekimli olarak yazılmayacağını daha önceki derslerimizden söylemiştik. Dolayısıyla bu uygun bir cevap değildir. B şıkkında ise tesellemet. Evet bu uygun. El muvazzafetu diyor. El muvazzafetu kelimesi müsenna değildir değerli arkadaşlar. Müfret haliyle gelmiştir. Dolayısıyla cevabımız bu da değildir. C şıkkında A şıkkında söylediğim gibi tesellemete olarak yazılmış, uygun değildir. D şıkkında ise tesellemet. Evet bu uygun. El muvazzafetani. Evet doğru bir şekilde yazılmış. El farisiyetani iki İranlı görevli deniliyor. Bu da uygundur. El amele kelimesi evet mef'ulün bih şekliyle ifade edilmiştir. E şıkkında ise teselleme olarak yazılıyor. Teselleme fiili uygun bir şekilde yazılmamıştır. Tesellemet olsaydı doğru olurdu. Ama burada doğru bir şekilde yazılmadığı için cevabımız D şıkkıdır diye ifade edebiliriz.
Peki üçüncü sorumuza baktığımızda İhtaril i'rabe lil kelimati lleti tahta hat fil cümle. Cümledeki altı çizili olan kelimelerin irabını yapınız diyor. Okuyalım bakalım. Fil matbahi yani mutfakta tezdadu artar. El isabatu. El isabatu kelimesi burada fail olarak getirilmiştir. Yani yaralanmalar artar. Niçin? Bisebebi ma yahvihi. Kapsadığından, içinde bulunduğundan dolayı, bulunduğu şeylerden dolayı. Peki neymiş o şeyler? Min alatin, aletlerden dolayı. Peki nasıl aletler bunlar? Bakın altı çizili olan kelime alatin kelimesinden sonra getirilen haddeh kelimesidir. Min harfi cerinden sonra gelen alatin kelimesi mecrur olduğu için haddetin kelimesi de mecrurdur. Haddetin kelimesi müfret ve müennes olarak gelmiştir aynı zamanda. Çünkü alatin kelimesi akılsız çoğuldur. Nasıl aletler? Evet, kesici aletler şeklinde ifade ederiz. Demek ki haddetin kelimesi burada sıfat olarak getirilmiştir. A şıkkına baktığımızda ismun mecrurun deniliyor. Mecrur bir isim. Harfi cerden sonra getirilmiş olan isimler mecrurdur. Burada ise sıfat şeklinde gelmesi gerektiğini biliyoruz. Şıklara baktığımızda sıfat olarak geçen şık C şıkkında var. Evet. Bir de E şıkkında var değerli arkadaşlar. Demek ki cevabımız ya E şıkkıdır ya da C şıkkıdır. Peki cümlemize devam edelim. Kessekâkîni yani bıçaklar gibi diyor. Nasıl kesici aletler? Bıçaklar gibi. Elleti. Elleti burada sıfattır. Çünkü kendisinden önce marife bir kelime gelmiştir. Nasıl bıçaklar? Elleti tüsebbibu yani sebep olan. Niye sebep olan? El curuha. Evet, burada el curuha kelimesi mef'ulun bihtir. Çünkü tüsebbibu sebep olan şeyler nedir? Bıçaklardır. Peki neye sebep olmaktadır? Yaralanmaya sebep olmaktadır. El curuh kelimesi burada mef'ulun bih şeklinde gelmiştir. Dolayısıyla cevabımız burada C şıkkıdır diyebiliriz. Dördüncü sorumuzda havvil ma tahtehu hat ila cem'il müzekker. Altı çizili olan kelimeyi cem ve müzekker bir kelimeye dönüştür deniliyor. Yani cem çoğul olacak, aynı zamanda da müzekker bir kelime olacak. Ve gayyir ma yelzem, gerekli olan şeyleri de değiştiriniz deniyor. Cümlemizi bir okuyalım. Fahasa muayene etti. Kim? At-tabibu. Burada at-tabibu kelimesi faildir. El-mahiru. El-mahiru kelimesi ise sıfatıdır. Nasıl doktor? İşte mahir doktor, yani becerikli doktor. Peki kimi muayene etti? El-meriza. El-meriza kelimesi ise burada mef'ulün bihtir. Altı çizili olan kelime at-tabibu kelimesidir burada. At-tabibu kelimesini iki şekilde çoğul yapabiliriz. Ya el-atibbâ'u deriz, yazayım şuraya, el-atibbâ'u veya at-tabibûne şeklinde de ifade edebiliriz. Çünkü her ikisi de hem cem hem de müzekkerdir. Peki el-mahir kelimesi sıfatı olarak kendisinden öncekine uyacağına göre el-mahirûne şeklinde yazmam gerekir bunu.
Peki el merida kelimesi ise burada mef'ulün bih şeklinde herhangi bir değişikliğe uğramak zorunda değildir. Cümlemizi fehasel atibbâ'ul mahirûne el merida şeklinde ifade etmemiz gerekir. Peki şıklara bakalım. A şıkkında fehasa el atibbâ'u diyor. Evet, el mahirine deniliyor. El mahirine kelimesi İrab bakımından kendisinden önceki kelimeye uymamaktadır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu cümle doğru bir cümle değildir. Peki B şıkkında ise fahasu deniliyor. Fahasu şeklinde fiilin başta çoğul olarak kullanılması, yani faili açık bir şekilde gelmiş ise fiilin böyle çoğul olarak kullanılması doğru değildir. Fahasa şeklinde gelmesi gerekiyordu. Peki C şıkkında ise fahasa el atibbâ'u el mahirûne el merîze deniliyor. Doğru olan cevabımız C şıkkıdır. D şıkkında ise fahasat deniliyor. Bu doğru değildir. Çünkü müzekkerler için fahasat kelimesi kullanılamaz. Peki E şıkkında ise fahasu deniliyor. Yine çekimli olarak kullanılmış. Bu da doğru bir cevap değildir değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuzda İhteris sahiha, doğru olanı seç deniliyor. Lil kelimeti leti tahta hat, altı çizili olan kelimenin doğru olarak yazılmış halini gösteriniz deniliyor. Peki cümleyi okuyalım. Kâfeet, yani ödüllendirdi. Kim? El müderrisetu. Evet, öğretmen ödüllendirdi. Kimi? At-talibati. At-talibati kelimesi değerli arkadaşlar burada mef'ulün bih olduğundan mansupluğunu kesra ile yaparız. Peki en-nacihati altı çizili olan kelimedir. At-talibat kelimesinin sıfatı olduğuna göre o da mansuptur. Ama cemi müennes salim olduğu için o da kesra ile hareketlenecektir. Yani en-nacihati şeklinde ifade etmem gerekir. Şıklara baktığımızda A şıkkı en-nacihate yazıyor. Yanlış. B şıkkında en-nacihatu deniliyor. O da yanlıştır. C şıkkında ise en-nacihati şeklinde doğru olan cevabı bulmuş oluyoruz. Peki D şıkkında en-nacihatun deniliyor. Onun bu şekilde tenvinli bir şekilde yazılması mümkün değildir. Aynı şekilde E şıkkında da en-nacihaten şeklinde gelmesi söz konusu değildir. Altıncı sorumuz. İhtar el-i'rab es-sahiha lil kelimat allati tahta hat. Altı çizili olan kelimelerin doğru olan irabını yapınız deniliyor. Bir bakalım. Yaral insanu, insan görür diyor. El insanu kelimesi burada faildir. Fi hâzihil medineti, bu şehirde görür. Peki neyi görür? El mebaniye deriz. Altı çizili olan kelime el mebaniye olduğuna göre mef'ulün bih şeklindedir diye ifade edebiliriz. Şıklara bakalım. Evet, B şıkkı mef'ulün bihtir. C şıkkında da mef'ulün bih vardır. Diğer şıkları eledim. Devam ediyorum.
El mebaniye el kadimete, evet eski binaları, vel mebaniye bu vav atıf harfidir, kendisinden sonraki kelimede matuf olan yani kendisinden önceki cümleye bağlıdır veya kendisinden önceki kelimeye bağlıdır. El mebaniye kelimesinden sonra gelecek olan kelime de sıfattır. Bakın el hadisete deriz. El hadisete kelimesinin altı çizili olduğuna göre biz doğru olan cevabımızı B şıkkıdır diye ifade edebiliriz. Yedinci sorumuz imleil feragati taliyete deniliyor. Yani aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Cümleyi bir okuyalım. Ussiset devletu Roma. Roma devleti kuruldu diyor. Peki ne zaman kurulmuş bir bakalım. Fi muntasafil karnis sadisi kablel milad. Yani milattan önce altıncı yüzyılın ortalarında Roma devleti kuruldu. Peki vemtazet öne çıkmıştır. Hâzihil biladu, yani bu şehirler, bu ülkeler öne çıkmıştır. Neyle öne çıkmıştır? Bakın imtazet kelimesi değerli arkadaşlar bir harfi ile kullanılır daima. İmtazet bi. Ne ile öne çıkmış? Bi suhulin. Sehil kelimesinin çoğulu olan suhul kelimesi ovalar demek. Nasıl ovalarla öne çıkmış? Burada boşlukta bizden bir sıfat getirmemiz isteniyor. Buraya gelecek olan sıfat müfret ve müennes şekliyle olmalıdır. Şıklara baktığımda evet A şıkkında el-vasi'atu müfret ve müennes ama suhul kelimesi nekire olduğundan buraya uygun bir şekilde getirilemez. B şıkkında ise vasi'un kelimesi denmiş, uygun değildir. C şıkkında ise yine aynı şekilde vasi'un denmiş, doğru değildir. D şıkkında ise vasi'atun şeklinde ifade edilmiş. Evet, bu olabilir. E şıkkında ise yine vasi'atun şeklinde getirilmiş, bu da olabilir. Demek ki bisuhulin vasi'atin diyebiliriz. Geniş ovalarla öne çıkmaktadır. Başka? Ve munahin. Munah iklim demek. Peki buna uygun bir sıfat getirmemiz isteniyor. Nasıl bir iklim? Munah kelimesi müzekker olduğuna göre acaba şıklardaki mu'tediletin kelimesi mi olur yoksa mu'tedilin kelimesi mi uygun olur? Evet, elbette cevabımız E şıkkı olacaktır. Çünkü munah kelimesi müzekker olarak gelmiş, müfret ve müzekker, mu'tedilin kelimesi de yine uygun bir şekilde getirilmiştir. Sekizinci ve son sorumuzda İhtaris sahiha lil kelimeti lleti tahta hat deniliyor fil cümle. Evet, cümledeki altı çizili olan kelimenin doğru olanını seçiniz. Peki cümlemizi önce bir okuyalım. Hafizna, biz ezberledik. Kelimeten deriz. Çünkü mef'ulün bihtir. Bir kelime ezberledik. Peki nasıl bir kelime ezberledik? Altı çizili olan kelime cedide kelimesi. Evet, cedide kelimesi kendisinden önceki mevsufuna İrab bakımından uyacağına göre Cedideten deriz burada. Yeni bir kelime ezberledik. El yevme, bugün yeni bir kelime ezberledik şeklinde ifade ediliyor. Peki şıklara baktığımızda A şıkkının buna uygun olarak getirildiğini görmüş oluyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle Arapçada sıfat konusuyla alakalı sorulması muhtemel muafiyet sorularını işlemiş olduk. İleride sıfatın çeşitleriyle alakalı da bir konumuz olacaktır. Sıfat sadece bu şekliyle gelmez değerli arkadaşlar. Sıfat cümle veya şibih cümle şeklinde de gelebilir. Bunu inşallah önümüzdeki derslerde bununla alakalı soru örneklerini birlikte çözmüş olacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere inşallah.